Bazı yollar vardır. Badem çiçeklerinin kar taneleri gibi bir o yana, bir bu yana deliler gibi savrulduğu, yorulmadığı hiçbir zaman. Kara gözlerinden, bir de zülüflerinden, üç cemreye beş can olmuş nice yaşamlar vardır. Hayalde öpüşmüş hayaller, bir yolun hep varmak istediği bir son vardır. Bir babanın kucağında kıymetli bir badem çiçeği. Dizleri kanamış ağlıyor ansızın. Yüzü hüzne batmış, gözleri geceye, gözlerini kapatıyor o küçücük elleriyle. Her şey bir hayali yaratmamla başlamıştı. Gücüm yetmedi bir gerçeğin yok olup gidişine. Biliyorum, yeniden çiçekler açacak bademli yollarda ve bu kez sen kendi yoluna, ben kendi yoluma.